İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Batı Ermenistan Ulusal Meclisi'nin yirmi sekizinci oturumu gerçekleşti. Ulusal Güvenlik Konseyi, Azerbaycan özel servisleri yalan haber yayarak korku atmosferi yaratmaya çalışıyor. Hadrut sakini, bize mülteci diyorsanız bize bu statüyü vermenizi engelleyen nedir? Ankara'da Ermeni mezarlığı üzerine yapılan inşaatın ruhsatı iptal edildi. Dersim otuz sekizde kıyım yaşanan Cıvrak'ta etkinlik. Köy kendi değerlerini yeniden yarattı. Batı Ermenistan'daki Antik Harran Sarayı'nda kazı çalışmaları devam ediyor. Irak Kürdistan'ına göç eden iki yüz elli Ermeni ailenin insani desteğe ihtiyacı var. Ermenistan Cumhuriyeti Ulusal Bilimler Akademisi'nde Artsakh lehçesine adanan bir bilimsel konferans düzenlenecek. Batı Ermenistan Ulusal Meclisi'nin yirmi sekizinci oturumu farklı ülkelerden milletvekillerinin katılımıyla on üç Temmuz iki bin yirmi ikide gerçekleşti. Gündemin kabul edilmesinin ardından Ulusal Meclis Başkanı Nelli Harutyunyan gündem detaylarının görüşülmesine geçti. Milletvekili Yervant Dorumyan'ın bazı milletvekilleriyle birlikte meclis tarafından kabul edilen karar ve kanunların ayrı bir listesinin hazırlanması önerisi görüşüldü. Oturumda milletvekili Pablo Taylanyan'ın Portekiz'de yapılması planlanan Ermeni-İran Kültür Sergisi için program oluşturma önerisi de tartışıldı. Ulusal Meclis, Batı Ermenistan'ın Uruguay Fahri Konsolosu olan Bay Taylanyan'a planını hükümetle birlikte uygulamasını teklif etti. Sonunda dış konularla ilgili konular tartışıldı ve bir sonraki oturumun programı kabul edildi. Artsakh Cumhuriyeti Milli Güvenlik Servisi tarafından yayınlanan mesajda, bilgi güvenliği alanında mevzuatla kendisine verilen görev ve yetkilerin yerine getirilmesini takip eden Artsakh Cumhuriyeti Milli Güvenlik Servisi, Azerbaycan özel servislerinin Facebook sosyal ağını Ermeni kullanıcı hesaplarını devralmaya devam ettiğini ve böylece korku atmosferi yaratmak amacıyla düşmana devlet ve askeri sırları sağlayan vatandaşlar hakkında yanlış haberler yaymaktadır. Artsakh Milli Güvenlik Konseyi olası gelişmeleri önlemek için uygun adımlar atıyor. Yalan haberlere kanmamanızı ve şüpheli haberleri yaymaktan ve sosyal ağlarda tartışmaktan kaçınmanızı, yalnızca resmi haberleri takip etmenizi tavsiye ederiz deniyor.
Hadrut Uğruna adlı Sivil Toplum Kuruluşu Başkanı Levon Hayriyan, gazetecilerle yaptığı görüşmede hükümet üyelerinin Artsakh'tan yerinden edilenlere uluslararası platformlarda mülteci olarak nitelendirdikleri ancak ülke içinde bu ifadeden kaçındıklarını söyledi. Hayriyan, bize yerinden edilmiş insanlar diyorlar. Yani Hadrut Ermenistan'ın bir parçası mı? Öyleyse Ermenistan Cumhuriyeti işgal altında da olsa Hadrut'un Ermenistan'ın bir parçası olduğunu veya Artsakh'ın bağımsız olduğunu ilan etsin. Bizi uçakla ya da trenle getirmediler. Bombardımanın yüzünden biz oradan ayrıldık. Bize mülteci statüsü verilmesinde bir sakınca olmadığını düşünüyorum. Hadrut'u yasa dışı yollarla teslim ettiler ama cemaatine mülteci statüsü veremiyorlar. Ancak yetkililer uluslararası kuruluşlarla görüştüklerinde bize mülteci diyorlar. Dışarıda bize mülteci diyorsanız mülteciler hakkında bir kanun çıkarılmasına ne engel oluyor dedi. Hadrut Ermeni toprağıdır ve bu konuyu tartışmaya bile gerek yoktur. Ermenistan'ın herhangi bir bölgesinin aidiyetini sorgulamak, toplumumuza tanıtmaya çalıştıkları sahte Türk gündemini teşvik etmek demektir. Mimarlar Odası Ankara Şubesi Ankara Ulus'ta tarihi kent merkezinde Ermeni Katolik mezarlarının üzerine yapılmak istenen inşaatla ilgili olarak yargıya başvurmuştu. Odadan yapılan açıklamaya göre yargı geçici yapının ruhsatlarını iptal etti. Kararı değerlendiren Mimarlar Odası Ankara Şube Başkanı Tezcan Karakuş Candan, bütün bilimsel kaynaklarda Ermeni Katolik mezarlığı olarak yer alan insan kemiklerinin çıktığı bu alana dükkan inşa edilmesi kabul edilemez. Kardeşliğimizin ve birlikte yaşadığımızın önemli göstergesi ve tanığı olan bir Ermeni Katolik mezarlığının üzerine hukuksuz şekilde dükkan inşa edilmesi yargıya taşmıştık. Yargı her yönüyle hukuksuzluk olan dükkan inşaatının yapı ruhsatını ve kurul kararlarını iptal etti. Karar kamu yararı adına sevindiricidir ancak oradaki tarihi mezarlık alanı tahrip edilmiştir. Sorumlu herkesin bu karar nezdinde cezalandırılması gerekmektedir diye konuştu. Batı Ermenistan'daki Dersim'in Nizamiye ilçesinin Cıvrak köyü bin dokuz yüz otuz sekiz Dersim katliamından en çok etkilenen köylerden bir tanesi. Dersim katliamından sonra da devletin asimilasyon politikalarının uygulandığı Cıvrak'a köylüler dönmeye devam ediyor. Nazımiye Cıvrak Köyü Derneği etkinlik düzenledi. Etkinlikte çok sayıda vatandaş hazır bulundu. Kendi topraklarında katliama uğradığını vurgulayan Dersim Milletvekili Alican Önlü, otuz sekiz Dersim tertelesinde en büyük acıyı Cıvrak çekti.
Bu köyde bir kıyım yaşandı ama sonrasında kendi değerlerini yarattı. Bu köyün inancı Alevorti Alevi inancıdır. Bir inancın ağırlıklı olduğu bir yerde başka bir inanç dayatılamaz dedi. Topraklara sahip çıkmanın önemine dikkat çeken Dersim Belediye Başkanı da geri dönüşlerde hala kaygıları olan birçok insan var ancak artık kendi topraklarımıza dönmekten başka bir çaremiz yok. Nereye gidersek gidelim bizim topraklarımızdaki değerlerimize karşı bir sorumluluğumuz var. Direngen düşüncenin çok yoğun olduğu bir bölge, o yüzden hepimize bir sorumluluk düşüyor diye belirtti. Orta Doğu'nun en büyük anıtsal görsel kalesi olduğu tahmin edilen UNESCO Dünya Mirası geçici listesindeki Batı Ermenistan'da bulunan Harran Kale Sarayı'nın gelecek yıl ziyarete açılabilmesi için çalışmalar aralıksız sürdürülüyor. Arkeologların hedefi Sin veya Sabi Tapınağı'yla ilgili kalıntılara ulaşmak. Harran Örenyeri Kazı Başkanı Profesör Doktor Mehmet Önal, ören yeri kazılarını dokuz yıldır yürüttüklerini belirtti. Harran Sarayı'nın ziyaretçilere kapalı olduğunu belirten Profesör Doktor Mehmet Önal şöyle devam etti. Şu anda ziyaretçiler oldukça görkemli olan Harran Kale Sarayı'nı göremiyor. Kazı çalışmaları devam ediyor ve tamamlanması gereken restorasyon çalışmaları da mevcut. Hendek üzerine ahşap bir köprü yapıp ziyaretçileri bu muhteşem Orta Doğu'nun en büyük anıtsal görsel kalesiyle buluşturmak istiyoruz. Bu kale Orta Çağ tarihi açısından da oldukça önemli. Orta Çağ seyyahlarının çoğu Sabi Tapınağı'nın da bu kalede olduğunu belirtiyor. Kazılarımız o açıdan da önemli. Sarayın tamamını, salonlarını, odalarını ortaya çıkarmak kadar Sin veya Sabi Tapınağı'yla ilgili kalıntılar da ulaşmaya umut etmekteyiz. Ermenistan Cumhuriyeti Hükümeti Ermenilerin yanı sıra Irak Kürdistan'ının kamplarındaki Ezidi mültecilere, ülke içinde yerinden edilmiş Kürtlere ve Süryanilere de yardım sağlayacak. Kriz durumları nedeniyle Irak ve Suriye'nin orta ve güney bölgelerinden yaklaşık iki yüz elli Ermeni aile Irak Kürdistan'ının farklı yerleşim yerlerine taşındı. Irak Ermeni cemaatinin Ermenistan Cumhuriyeti hükümetine aktardığı verilere göre onlar zor yaşam koşullarındalar ve insani desteğe ihtiyaçları var. Yerel yetkililer, Irak Ermeni Patrikhanesi ve Uluslararası İnsani Yardım Kuruluşları düzenli olarak onlara insani yardım sağlıyor. Ancak bu normal bir yaşam sağlamak için yeterli değil. Yiyecek, ilaç, sıcak giysiler ve diğer temel ihtiyaçlar için sürekli bir ihtiyaç var. İnsani yardım sorununu çözmek için Ermenistan Cumhuriyeti Hükümeti, Erbil'deki Ermenistan Cumhuriyeti Başkonsolosluğu'na gerekli malların satın alınması ve yardımların dağıtılması amacıyla seksen bin A B D doları tahsis etmeye karar verdi.
Ermenistan Cumhuriyeti Ulusal Bilimler Akademisi'nin Hraçya Acaryan adlı Dil Enstitüsü, Ermenice'nin on bir lehçe grubunun her birine ayrı ayrı değinme amacı güden diyalektolojik okumalar konulu bir dizi konferans başlatıyor. Serinin ilk konferansı Artsakh, Karabağ, Şamahi veya Kuzeydoğu Diyalekt Grubu mevcut durumu, eğilimleri ve zorlukları başlığını taşımaktadır. Bunu Artsakh Devlet Üniversitesi Artsakh Press gazetesine aktardı. Ermenistan Cumhuriyeti Ulusal Bilimler Akademisi'nin Dil Enstitüsü ve Artsakh Devlet Üniversitesi tarafından ortaklaşa düzenlenen uluslararası konferans, lehçe grubunun hem tarihi hem de kapsamlı araştırmalarına ve korunmasına katkıda bulunma görevine sahiptir. Organizatörler yirmi yirmi bir Ekim tarihlerinde Yerevan'da gerçekleşecek bilimsel konferansa katılmak isteyenleri davet ediyor. Çalışma dilleri Ermenice, İngilizce ve Rusça. Bugün için bu kadarını öngördük. Şimdi size Hayrik Muratyan tarafından seslendirilen Ermeni halk şarkısı Anduni adlı eseri sunuyoruz.
Սիրտս նման էր էն փլաստներ, կոտրեր սներ, քաղտվեր
Eserin tamamını Batı Ermenistan Devlet Televizyonu'nun resmi sitesinden izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.